Şuradan şöyle bir gideyim de çöpleri bulayım ya. Nerede lan bu çöpler? Karnımı doyurayım. Şuna bak, açlıktan gebereceğim ya. Neyse şuradan en iyisi şöyle gidelim bakalım. Belki bir şeyler buluruz. Arkadaşlar sizler mi geldiniz? Hoş geldiniz bakalım. Sizler gibi ben ve kandırmayın. Hadi bakalım arkadaşlar, videoyu beğenin. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir tane basketbol sopam var. Bir tane yiyecek elmam simitim var. Bir de bir liram var. Başka da ne param var ne yemeğim var. Ama arkadaşlar burada benim acil çöpleri bulmam lazım. Oha, ne oluyor lan orada? Bir dakika arkadaşlar, oha arabaya bak. Ulan orada var ya çok güzel bir araba var. Yani çok güzel olmasa da en azından kapıları var yani. Arkadaşlar kapısı olan araba keşke benim de olsa ya. Neyse dur bakalım bir yanlarına gideyim bir konuşayım. Arabayı nereden almışlar bir sorayım. Ha, Keko Noob'la normal Keko var. Vay canına. Keko şşt, merhaba dostum, nasılsın?
Nereden dost oluyoruz oğlum? Hadi bakayım. Bak arabam nasıl oğlum?
Keko araban çok güzelmiş, nereden aldın diyecektim.
Çalıştım aklım oğlum. Kıskanma ne olur, çalış senin de olur oğlum.
Ha öyle diyorsun yani. Tamam, arabayı bana versene bir tur.
Yok canım, öyle mi?
Ya hadi Keko ya, vallahi bir bakacağım alt tarafı. Bak ki bir yaklaşayım mı?
Çık lan oğlum çık. Vallahi döverim lan seni.
Tamam lan tamam, çıkıyorum oğlum, hayırdır sert yapma bak. Allah Allah, bana sert yapıyor. Ulan bekleyin de ben size bir çökeyim arkadaşlar. Şurada zaten Noob uyuyor. Bakalım Noob'a. Noob'un yanına doğru yaklaşalım. Tamam arkadaşlar, Noob uyuyor. Birazdan onlara var ya saldıracağım ve o arabanın sahibi ben olacağım. O arabayı bir satarsam kendi galeri şirketimi kururum. Hem kuramazsam da en azından aç kalmam. Arkadaşlar hadi bakalım gidelim bakalım şunlara saldıralım. Ulan şş, bana bak Keko.
La oğlum lan sana gelmeyeceksin demedim mi lan? Uzaklaş seni döverim oğlum.
Sen mi beni döversin, ben mi seni döverim? Gel lan buraya, şimdi kim kimi yerse göreceğiz lan. Gel bakalım buraya, al bakalım sana. He, ne oldu lan? Bundan sonra bu araba benim. Şşt Noob kalk lan. Ya bırak bu ayaklarını, kalk lan, bir de uyuyormuş numarası yapıyor. Hadi lan sen de çöplüğüne. Arkadaşlar araba ama birazcık haşat durumda, şuna bak. Lan lastiği desen yok, bir şey yok, hiçbir şey yok. Bagajı var Allah'tan, bakalım bagajı iyi, sorunsuz açılıp kapanıyor. Şimdi bu arabayı bir tamir etmem lazım arkadaşlar. Tamir edip var ya bu arabayı satarsam on numara bir araba dükkanı açabilirim arkadaşlar. Çöpten hadi şöyle çıkartalım. Kartonlar var, boş şişe var. Boş şişem bayağı birikti arkadaşlar. Gördüğünüz gazeteleri birazcık biriktirmemiz lazım. O araba parçaları çıktı. Gördüğünüz gibi akü çıktı burada arkadaşlar. Burada hava filtresi çıktı gördüğünüz gibi. Ee, bir tane de arkadaşlar karbüratör çıkmış. Bakalım bunları bir arabaya takalım. Ama nereye takılacak ki bunlar? Ben nereden bileyim? Ha bu buraya takılacak. Tamam bunu şöyle takalım, akümüzü buraya taktık arkadaşlar. Gördüğünüz, gördüğünüz gibi arkadaşlar hava filtresini de buraya takıyoruz. Ee, ka- karbüratörü de buraya taktık mıydı arkadaşlar? Tamamdır. Şu anda arabanın ön kısmını bitirdik galiba. Ama bir şeyler eksik gibi duruyor. Bak şuraları daha boş arkadaşlar. Diğer çöplere de bakacağım. Bu çöpte bir şey yok. Bu çöpte aynen bunları al al al, tamamdır. Oo lastikler var. Ve soğutucu var arkadaşlar. Soğutucuyu da şuraya taktık gördüğünüz gibi pervanemizi. Evet burada bakalım bir şeyler var mı? Hop burada da kartonlar falan var. Bayağı iyi arkadaşlar. Bayağı bir biriktirdik. Güzel. İki tane daha lastik çıktı. Şu lastiğin de birini şöyle takıyorum arkadaşlar.
Birini böyle taktık. Birini de şöyle taktık mıydı? Tamam, bu lastik fazla bir lastik arkadaşlar. Gerek yok bu lastiğe. Ee, ama arkadaşlar bizim daha bir şey lazım, ihtiyacımız var mı acaba? Dur bakalım, burada yok. Burada yok, tamam. Aha, burada da bu var. Bunu da alalım arkadaşlar. Şu an araba tamam. Arabayı iyice ne yapmış olmamız lazım. İnşallah çalışır ya. Çalışırsa zengin olacağım. O zaman arkadaşlar gaza basacağım. Hazırsanız biniyorum arabaya. Hadi hadi. Aha vallahi gidiyor. Yemin ederim yürüyor araba. Ulan var ya, bu arabayı şimdi bir satarım ben. Bak çok da güzel araba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Hyundai logosu var galiba burada. Hyundai'ye de benzemiyor pek ama olsun. Arkadaşlar araba bayağı iyi var ya, bunu şehrin göbeğinde şimdi bir satayım da görün arkadaşlar. Kendi dükkanımı kuracağım, görürsünüz. Ulan var ya, ben de milyoner olacağım. Ben de milyoner bir adam olacağım. Şimdi bunu hemen götürelim satalım arkadaşlar. Tamamdır arkadaşlar, gördüğünüz gibi geldik sayılır. Tabelamızı da aldık arkadaşlar. Tabelayı birazdan yapıştıracağım valla. Hadi bakalım arabayı şuraya çekelim. Tamamdır, şehrin tam göbeği. Şuraya da yazalım arkadaşlar. Ben bunu toplamda arkadaşlar e, üç yüz elli altına satacağım arkadaşlar. E, satılıktır yazalım şöyle. Tamamdır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arabamız on numara. Kapılarını açalım şöyle de görülsün arkadaşlar. Yani alırlar bunu, ben eminim. Arkadaşlar şuraya bakın, bir sürü köylü geldi. Ulan bu arabayı bu kadar çok almak istiyor musun köylü?
E, evet abi, ben bu arabayı gerçekten almak istiyorum. Bayıldım. üç yüz altmış elmas vereyim. Pardon, altın.
üç yüz altmış mı? Oha, var mı arttıran? üç yüz altmış oldu. Varsa arttıran ona vereyim.
Kardeş ben toplam dört yüz altın veriyorum.
Bu arabanın bu kadar değerli olduğunu bilmiyordum. Dandik de bir araba ya. Niye alıyorlarsa? Dört yüz altın geldi. Var mı arttıran? Yok galiba. Satıyor.
Ha, ben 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 dört yüz elli altın veriyorum.
Hoppala, dört yüz elli altın geldi. Satıyorum. Sattım gitti. Alayım dört yüz altını kardeşim. Pardon, dört yüz elli altını. Şuna bak, şuna bak. Oo abicim eyvallah.
Sağ olasın kardeş.
Allah sattım gitti, Allah'a emanet. Arkadaşlar gideceğim kendime yeni arabalar alacağım şimdi. Ulan bu araba işaretinde iyi, araba ticaretinde iyi şey varmış arkadaşlar. İyi para varmış vallahi. Şimdi gideceğim kendime bir sürü araba sipariş edeceğim. Onları da satacağım, görürsünüz. Hem de var ya, kendi dükkanımı açmaya karar verdim. Hemen gideyim şu kıyafetleri bir değiştireyim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yeni bir kıyafet satın aldım kendime. Altınlarım hala duruyor arkadaşlar. Daha harcamadım bile. Şimdi bunlarla yeni arabalar sipariş edeceğim. Ve arkadaşlar kendime bir galeri yaptıracağım. Onu da tam olarak şuraya yaptırmak istiyorum arkadaşlar. Aynen. Tam buradaki yolun üstüne buraya yaptıracağım. on numara olacak. Hadi bakalım yaptıralım şunu. Şimdi işçiler gelecek ve burayı yapacak arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hepinize tekrardan merhaba. Geldim arkadaşlar. Kendi yerime vesaire de yaptırdım. Arabaları da dizledim. Şimdi sizlere Lamborghini bayisi olan yeri tanıtacağım. Burası benim arkadaşlar. Artık benim milyonerim. Kendime var ya öyle bir ev alacağım ki kasalarım bu arada gizli bölümde, haberiniz olsun arkadaşlar. Şu an paralarımın hepsi duruyor. Çok fazla para kazandım. Daha da kazanmaya devam edeceğiz bu bölümde sizlerle. Gördüğünüz gibi burada on numara bir tane araba var. Burada bir tane böyle bir arabamız var arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi bir formül arabamız var. Ulan buradaki araba çok iyi ya. Bak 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 nasıl Honda arkaya yarış arabası. Honda hayat Honda arkadaşlar. Hadi bakalım o zaman şuraya gidelim. Gördüğünüz gibi burada bir tane Ford G T'miz var. Ulan bu araba o kadar değerli bir araba ki anlatamam. Sırada arkadaşlar gördüğünüz gibi burada benim çalışma yerim var. Tabii ki çalışanlar olacak arkadaşlar. Tek başıma çalışırsam yetişemem.
Burada Bugatti, burada Mercedes A M G G T'miz, burada da Lamborghini arkadaşlar, Aventador'umuz var. Ulan var ya, araba satıcıların kralı oldum. Kral bir galerici oldum lan. Neyse o zaman arkadaşlar dükkanı açalım ve gidelim arkadaşlar, insanlara biraz araba satalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi dükkanı açtık ve insanlar doluştu. Gördüğünüz gibi en başta bu arkadaşımız var. Toplam ne kadar param var bakalım söyle, ona göre sana araba söyleyeceğim.
Abi toplam benim iki bin tane altınım var. Yeter mi bir araba?
Gel gel merak etme yeter, gel bakalım, ama sana o bölümden veremem, sakın oraya gitme.
Abi Bugatti alamaz mıydım ya? Gerçekten bak Bugatti alayım.
Olmaz öyle şey, saçmalama. Sana en fazla verebileceğim araba aha da bu Honda olur, o kadar yani. Başka da araba veremem iki bin altına.
Abi hiç ucuz değilmiş ki bunlar ya. Neyse tamam o zaman iki bin altına bu arabayı aldım.
Tamamdır beyefendi, güle güle kullanın vallahi, hayrını görün yani. on numara araba Allah, plakası Çince mince ama olsun arkadaşlar. Arkadaşlar paraları var ya zor getirdim buraya kadar ya. iki bin tane altın bile bu kadar yaptı. Şimdi diğer arabaları da satalım vallahi. Şimdi birazdan bu arabayı sahibi alacak götürecek. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk kardeş. Selamun aleyküm. Benim yedi bin tane altınım var.
yedi bin altın mı? Siz buyurun bakalım efendim. Buyurun buyurun gelin bakalım. Buradan hangi arabayı istersiniz efendim benim?
Hmm, hangi araba istesem Bugatti isterim.
Tamam tamam, Bugatti sizindir. Arkadaşlar gördüğünüz gibi on numara yedi bin tane altına sattım. Bu işte sağlam para var arkadaşlar. O zaman videomuzun sonuna geldim. Şu anda sağ solda bir tane süper video var. Hadi bakalım tıkla tıkla tıkla. Sağ solda iki tane süper video tıklayın arkadaşlar. on numara olur. Hadi bakalım tıklayın. Daha fazla bu tarz işler yapmamı istiyorsanız videoyu beğenin. Hadi bakalım arkadaşlar, ortanda kanalıma bildirimler için. Görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.